Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunda aksiyonlu ve komik anları sizinle paylaşacağım. Daha fazla bekletmeden hemen videoya geçelim.
Aha.
Açıkta adam.
Kapı açıldı.
Adam açıkta adam.
Kapı açıldı.
Açsanız abi. Bunların devamı da var abi. Biri kır- kırmızı çatı, kırmızı çatı.
Var acı var var var.
Gel lan sana bir iki x atayım.
Kanka lazerle ben sıkamıyorum, onu anladım.
Burada kanki ya.
Arka lan arka. Heh, kırm bu arada kırmızı çatı.
Arka mı?
Tamam tamam bitti bitti bitti. Kırmızı çatıyı iki x'le bu arada kafa attım birader. Ya bot oğlum, adamlar Rozhok Tepe atıyor lan.
Kanka gir içeri, gir gir gel içeri gel. Çok gürültü yaptık çok.
Abi adama kaç tane vuracağım daha ya? Ama bot vurdu beni, Allah kahretsin. Bot vurdu. Adam orada hala bak.
Kanka M dört var burada.
Hasan. Hasan.
Geliyorum kanki, geliyorum da gelemiyorum.
Şunu vursana kanki. Şunu vur. Şunu şunu bak şurada. Şurada. Şu salağa vur bir.
Oğlum onlar baygın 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 onlar.
Nerede?
Abi benim beş elli altım kalmadı.
Kanka kırmızı çatı neydi halimde?
Abi baygın değil.
Kırmızı çatı temiz temiz.
Geri gel. Geri gel. Patlayacak araba. Geri gel.
Kanki geri kaçar mısın?
Geri gel. Tamam.
Sen body yedi.
Kanki araba arkaya gel. Arkaya gel, arkaya arkaya arkaya.
Tek başına sıkıyor. Kolsuz bir de ya. Bir de o iki kişi oldular.
Orada iki var da nerede abi adamlar?
Adam atladı. İki kişi oldu. Kanka iki saat işaret ediyorum bak şuradalar.
Kanka üç saydım ben orada ya.
Kim aldı?
Dur bekle göstereceğim şimdi.
sekizi ver oğlum, M yirmi üç oynasın.
Beyler bu adamda kar doksan sekiz var.
Bak. Şurada.
Abi
Ya niye düşmüyorsun arkadaşım sen ya?
Hasan'ı tutalım.
düşün düşün önümde. Tamam yanınızdayım kanki.
Oğlum ya headshot yiyor. Ha bayıldı tamam.
Öldü ya.
Araç geliyor.
Araba
Kanki hala orada adamlar. Oha. Amına koyayım.
Araplar bunlar.
Karşıda iki baygın.
Arkanız arkanız.
Bir baygın. Kanka Toki'ye de geldi adam.
Araba burada.
İçeri gelin abi, içeri gelin. Ulan kar.
Kanka adam bu adam burada kulübenin içinde kanki. Kanka tek başına tek başına. Tek başına bu.
Tamam tamam.
Kulübenin
Bomba
Abi bir dakika.
içinde.
Bir dakika.
atacağız oraya en kötü.
Orada
Kanka sen bomba at, ben şeyi kaldıracağım. Hasan'ı kaldıracağım.
Kaldırdı birini, iki kişiler size geliyor, size geliyor, size geliyor. Bomba atıyor. Attı bomba, sıkın oradan. Arabanın arkasında acı.
Oğlum çok arada kaldık biz burada ya.
Abi başkaları vuruyor beni ya. Beyler. Adamlar var burada.
Düşman görüldü.
Tamam, bir arabayla baygın. Poyraz baygın, hemen oynayın abi. Abi. Nasıl sıkıyor abi bu?
Arabanın dibinde Cem abi.
Marked a location.
Arabanın dibinde.
Üç baygın oldu. Hemen dördüncüyü de indirelim abi.
Bir tanesi de arabanın altında abi. Arabanın arkasında.
Tamam.
Ben kurtulamam herhalde daha da. Cem abi ben Avrupa'ya geçiyorum.
Of, hepsi bitti. Son bir kaldı. Tamam bir.
Abi.
Köprüde adamlar var.
Diyor.
Enemies ahead.
Aynen.
İki gördüm.
Haydi.
Biri karavanın üstünde yatıyor.
E ne yapacağız?
Kafa yedi.
üç x, üç x'ler nasıl görüyorsun oğlum?
İkinci de kafa yedi. Biri öldü.
Ama alan sizde.
Biri body yedi. Hadi bir daha göster.
Hattına göre.
Biri kafa yedi. Biri baygın.
Oo.
Nasıl?
Gelsin biraz bir duralım. Geliyorlar.
Yere düştü.
Bir düştü. Tamam.
Helal.
Araç geldi.
Geliyorlar.
Altımızda durdular. Dedim geliyorlar diye.
Ulan, ulan şey almamışım ya.
Oyunum gitti.
Kanka beni tut gideceğim mi?
Birini ben yatırdım.
Cem beni tut abi.
İki bay... Tamam. İki baygın yaptım abi. Yasin'i tutuyorum. Takip edin onları. Devam varsa bitirin.
Niko beni, beni tuttum biri. Yasin beni tut.
Tamam. Tamam abi. Hepsini bitirdim. Rahat oynayın. O. Holo ile M yirmi dört.
Oo.
Holo ile vurdum yalnız ha.
Kaç metre burası lan? Oğlum iki yüz on altı metre lan.
Her delikanlı yapamaz onu işte.
Of. Kaç metre lan buradan orası?
Hadi abi.
iki yüz yetmiş beş metre üç x. Güzel. Kanka bende hala yumruk var ya. Aa tava buldum dur. Flash attı biri, dalacak buraya. Üste.
Ben attım ben.
Arkanda arkanda.
Kanka pezevenkler geliyor.
Ha ne oldu lan? Arkaladım tavayla kanka.
<laughs>
Yapma, çok kötü yap. Çık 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 çık. Yeme o pompalıyla.
Kanka al şu pompalıyı al. Al attım.
Tavayla koydum o ipneye. Bak yukarı çıktı, götü yemedi.
Ha geldi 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 geldi.
Ne oldu lan?
Helal birader. <laughs> yirmi yirmi dördü var, öldür onu.
Benim
<laughs> Ne oldu?
çok var özellikle.
Ulan ya bak yine çok eğleniyorum ya.
Şaka gibi oyun oynuyoruz yalnız.
Oğlum tavayla iki kill aldım. Tavayla dalıyorum adamlara ya. Adam yanıma indi. Tavayla kovalıyorum.
Maşa şu ses miydi? Yok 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 yok, bunun olmaz. Bu sıkmaz.
Yaklaştım iki numara.
Kanki adamlar önümde ama birinde tavayla kovalıyorum. İnat ettim.
Ya yok ki. Hiçbir şey yok.
Bende de tava var. Ben de tavayla da alacağım.
Bende o da yok.
Ha ne oldu? Deagle'la düşüremedin oğlum. Kanka
Oha adam arkamda silah almış. Tamam siktir et beni.
ben rahmete kavuştum.
<laughs>
Tavayla aldım ama birini.
Sen de.
Helal helal helal.
<laughs> Gel lan buraya.
Oğlum o benim lan, nereye gidiyorsun?
Dur bir dakika, dur dur. Seni kaldıracağım da.
Tava challenge yapıyoruz abi. Dalıyoruz direkt. <laughs> Birer kill aldık tavayla seninle.
Neyse alır şimdi gelen beni. Geldi.
Gerçek silah da gelecek ki.
Hadi be tüh ya. Adamda M dört var ya, alır o.
Hadi be.
Ne oldu? Ha?
Helal.
Bir canlı aldım adamı yanına.
<laughs>
<laughs>
Oy oy ne güzel oldu bu.
Baby.
Ee, pompalı mermisi var, pompalı yok. Oğlum A V M'yi ne yapacağım ya? Of, adama kafadan öyle bir koydum ki.
Cem ya inanmazsın. Kardeş yavaş kardeş kırmızı geliyor.
Kırmızı evdeki çok yedi. Aşağı indi duvar arkası. Cam basacak o. Yapma yap. Akıl oyunları bana. Biz zaten çiftlikten geldik.
Kırmızı evde adam.
Ha, ne oldu? Kanka nasıl koyuyoruz adamları belli değil yalnız. Kanka. Baktım seni düşürdü. Matrix gibi aşağı atladım. Kanka yalnız elimde A V M kaldı.
Diyorum. <laughs> Tipe bak.
Şu pompalıyı alıyorum.
Ya.
Şu önümüze bot gibi gezen lavuğu oynayacağım ben. Vurdum bitmiyor adam, ne yapayım? sekiz kill çıkardım yalnız. Kimi gördüysem selamünaleyküm dedim. Yok be, pompalı bulamadık ki en başta. U M P ile. Kanka pompalı A V M oynuyorum. Ne diyorsun bu işe? Ha ne oldu? Ha, oradan sıkıyordun oğlum. Ne oldu ne oldu? Ha, çifteliği yedin ağzına. Güle güle. Bir ses daha duyuyorum. Şu eve girdi birileri.
Enemies ahead!
İki girdi. Tutar mısınız bu bombayı, çatıya attım. Of, bombaya oturdu.
Ya kaçma işte. Aha bak senin o taraftan bir yerden attı. Alan dışı galiba. Alan dışı gibi attı. Şimdi koşması lazım.
Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Siz de seyrederken bizler kadar eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.